Değerli basın, değerli çalışma arkadaşlarım, Türk Haber-Sen adına bir basın açıklaması yapmak durumundayız. Rize'de PTT'de yaşanan menfur saldırıyı şiddetle kınıyoruz. 7 Ocak 2025 akşamı Rize PTT Merkez Müdürlüğü'nde meydana gelen ve hepimizi derinden sarsan elim olayda müdür vekilimiz Selim Okumuş ve temizlik görevlimiz Ömer Beyazıt sapkalı bir şahsın gerçekleştirdiği silahlı saldırı sonucu hayatlarını kaybetmişlerdir. Hayatını kaybeden değerli çalışma arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaslı ailelerine, sevenlerine ve tüm PTT camiasına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Bu menfur olay hepimizin ortak acısıdır. Yaşanan bu olay yalnızca kamu çalışanlarına yönelik bir saldırı değil, aynı zamanda kamu hizmetlerinin güvenliğini, çalışanlarımızın itibarını ve toplumumuzun huzurunu hedef almıştır. Bu elim hadise kamu kurumlarımızın ve burada fedakarca görev yapan çalışanlarımızın güvenliğinin daha fazla ihmal edilemeyeceğini bir kez daha göstermiştir. Kurum yetkilileri etkin önlemler almaya davet ediyoruz. Bu tür olayların önlenebilmesi adına yalnızca faillerin cezalandırılması yeterli değildir. Kamu kurumları çalışanlarının güvenliğini, huzuru ve sağlıkları koruması konusunda daha kararlı adımlar atmalıdır. Bu doğrultuda kurum yetkililerini şu önemli önlemleri almaya davet ediyoruz. Her şikayette çalışan aleyhine karar almaktan kaçınılmalıdır. Müşteri memnuniyeti adına yapılan CİMER şikayetleri ve benzeri başvurularda çalışanlar hiçbir somut gerekçe olmaksızın zan altında bırakılmamalı ve aleyhlerine kararlı kararlar alınmamalıdır. Çalışanların haklı savunma hakkı göz ardı edilmemelidir. Personeli koruyan hukuki süreçler güçlendirilmelidir. Kurum personeline yönelik saldırı, darp, hakaret gibi olaylarda çalışanları yalnız bırakılmaması hayati önem taşımaktadır. Bu tür adli olaylarda kurum avukatlarının personel yanında yer alarak hukuki sürece etkin bir şekilde dahil olması sağlanmalıdır. İş yerlerine giriş ve güvenlik tedbirleri arttırılmalıdır. Kurum binalarına girişler daha sıkı denetime tabi tutulmalı, güvenlik kamera sistemleri güçlendirilmeli, güncellenmeli, üçüncü şahısların iş yerlerine rastgele girişleri zorlaştırılmalıdır. Güvenlik kamera sistemleri, X-ray cihazları ve güvenlik görevlisi istihdamı gibi tedbirler alınmalıdır. Personelin şiddete karşı bilinçlendirilmesine ve korunmasına yönelik eğitimlere daha sıklıkla yer verilmeli. Olaydaki gibi evrak araştırma, teslim ve benzeri Durumlarda dağıtım merkezlerinin girişlerinde oluşturulacak gişelerde müşterilere hizmet ve bilgilendirme yapılmalıdır. Çalışanların onurunu, güvenliğini korumaya yönelik politikalar oluşturulmalıdır. Kurum içi disiplin süreçlerinde çalışanların onurunu zedeleyecek ya da haklarını hiçe sayacak kararlar yerine her durumda tarafsız ve adil bir yaklaşım benimsenmelidir. Ayrıca ödeme şartlı ücreti alıcıdan gönderi teslimi yapan dağıtım personeline can güvenliği için araçlarına kasa temin edilmelidir. Toplum ve kurum el ele vermelidir. Bu tür elim hadiselerin bir daha yaşanmaması için yalnızca güvenlik önlemleri değil, toplumsal duyarlılık ve sorumluluk bilinci de güçlendirilmelidir. Şiddeti normalleştiren anlayışların karşısında durmak hepimizin görevidir. Bu konuda kamu kurumları daha güçlü bir irade sergilemeli ve çalışanlarını koruyacak mekanizmaları acilen hayata geçirmelidir. Vatandaşlarımızın PTT personeline karşı daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Türk Haber-Sen olarak tüm kamu kurum ve kuruluşlarında, özel ve kamu bankalarında, hatta özel kargo şirketlerinde vatandaşlarımızın gösterdiği düzen, ihtimam, tavır ve disiplinin aynı şekilde PTT iş yerlerinde de PTT çalışanlarına gösterilmesini bekliyoruz. Özellikle gişe ve büro görevlerimize, dağıtım personelimize daha hassas ve saygılı bir tutum sergilenmesini, çalışanların işlerini daha sağlıklı bir şekilde yerine getirmesi için büyük önem taşıdığını vurgulamak istiyoruz. Adaletin sağlanmasını ve konunun takipçisi olacağımızı beyan ediyoruz. Bu elim olayın faillerinin adalet önünde ağır şekilde cezalandırılmasını ve ihmali olanların hesap vermesini bekliyoruz. Türk Haber-Sen olarak yalnızca bu olayın değil, tüm kamu çalışan haklarını ve güvenliğinin korunması için her türlü mücadelenin içinde olacağımızı kamuoyuna duyuruyoruz. Selim Okumuş ve Ömer Beyazıt'a Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Çalışma arkadaşlarımızın aziz hatıralarını yaşatacak adaletin tecellisi ve kamu çalışanların güvenliği için Türk Haber-Sen olarak elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Rize'deki görev şehitlerimiz ve tüm şehitlerimiz için herkesi Allah rızası için Fatiha okumaya davet ediyoruz. El Fatiha.